Bankalar kirini açtı. Faizsiz bayram kredisi.
Kaynak, para durumu. Kamu ve özel bankalar emekli, memur, işçi ayrımı yapmadan, faizsiz kredi fırsatı sunacaklarını resmi ve web siteleri üzerinden tek tek duyurdu. Peki hangi banka faizsiz kredi imkanı sunuyor?
Faizsiz kredi için vade seçeneği nedir?
Tüm soruların cevaplarını ve daha fazlasını haberimizin devamında bulabilirsiniz. Kamu ve özel bankalar faizsiz kredi fırsatı sunuyor. Bankalar tarafından yayınlanan duyurulara göre faizsiz kredi ile ilgili detaylar şu şekilde: Albaraka Türk Katılım Bankası, altı ay vadeli ve üç ay ertelemeli on beş bin T L kredi vereceğini açıkladı. Akbank, on bin T L faizsiz ihtiyaç kredisi kampanyası dahilinde altı ay vade sunacağını, üç ay vadeli yirmi bin T L'ye kadar faizsiz nakit avans fırsatı sunacağını duyurdu. Enpara, faizsiz yirmi bin T L ihtiyaç kredisi verileceğini açıklayarak, kredi kampanyası dahilinde üç ay vade seçeneği sunacağını duyurdu. K N B Finansbank, müşterilerine on bin T L, T L için altı ay vadeli, yirmi bin T L için üç ay vadeli nakit avans fırsatı sunacağını açıkladı. Garanti B B V A tarafından yapılan açıklamaya göre, altı ay vadeli on bin T L faizsiz ihtiyaç kredisi, üç ay vadeli yirmi bin lira nakit avans fırsatı sunacağı bilgisine ulaşıldı.
Denizbank tarafından yayınlanan duyuruya göre, altı ay vadeli on bin lira, üç ay vadeli on beş bin lira kredi vereceği bilgisine ulaşıldı.
Yapı Kredi, müşterilerine üç ay vadeli yirmi bin T L faizsiz nakit avans vereceğini açıkladı. Türkiye İş Bankası, kampanya dahilinde üç ay vadeli yirmi beş bin lira faizsiz nakit avans fırsatı sunacağını duyurdu. T E B, altı ay vadeli on bin lira ihtiyaç kredisine ek olarak üç ay vadeli yirmi beş bin lira nakit avans fırsatı sunacağını açıkladı.
On Hesap, altı ay vadeli on bin T L kredi fırsatı sunuyor.
Faizsiz kredi ve nakit fırsatından yararlanmak isteyen kişiler bankaların resmi web sitesini ziyaret ederek kampanya.